Dışkı kaçırma hastaları bir doktora başvurduklarında, özellikle proktologlara başvurduklarında yapılması gereken bazı ön tetkikler vardır. Bunlar olmadan bir tedavi seçeneği ortaya koymak çok doğru değildir. Bunlar makattaki basıncın ölçülmesi, makattaki kas yapılarının incelenmesi ve bunlardan sonra o bölgenin bir MR ile tamamıyla değerlendirilmesi şeklindedir. Anal manometri ile makat basıncının ölçülmesi gereklidir. Bu basıncın değeri yapılacak ameliyat ya da tedavi tekniği açısından çok önemlidir. Bunun dışında makatı tutan kasların bütünlüğünü öğrenmek için anal ultrason yapılması gereklidir. Anal ultrasonda makatı çevreleyen kaslarda bir kesilme, bir düzensizlik, bir yapısal bozukluk olup olmadığı ortaya konur. Bunun dışında EMG dediğimiz kasların elektrik verilerek, akım verilerek kasılma kriterlerinin ölçülüp değerlendirilmesi de önemlidir. Anal EMG dediğimiz bir yöntemle bu da ortaya konur. Son olarak bu bölgenin, pelvik bölgenin MR'la değerlendirilmesi, o bölgede bir kitlenin ya da başka bir hastalığın varlığının incelenmesi bize yapılacak tedavi ile ilgili fikirler ve teknikler açısından bilgiler verecektir. Bunların hepsini önümüze alıp değerlendirdikten sonra bu konuyla ilgili gastroenterolog arkadaşlarla bir araya gelerek bir tedavi planı çıkartmak mümkündür. Bu tedavi planları içerisinde bir takım fiziksel egzersizler, bir takım biofeedback dediğimiz tedavi metotları ve cerrahi tedaviler vardır. Eğer bu makat kaslarındaki güçsüzlük belirli bir yapının, belirli bir derecenin altındaysa o zaman bir takım egzersizlerle tedavi etmek mümkündür. Daha ileri düzeyde olanlara biofeedback denilen bir cihazla tedavi etmek ve bu tedavi sonrasında %80'lere varan başarı sağlamak da mümkün olacaktır. Kasta bütünlük bozulması var ise bu kasın onarılması, eğer kasta basıncı, makat iç kas basıncını düşürmeye yönelik bir hastalık varsa bu iç kasın arka tarafına bir takım maddeler konularak bu kasa tedavi uygulanmasıyla anal inkontinans dediğimiz makattan gaz ve dışkı kaçırma sonrasında olan şikayetlerin %90'lara kadar tedavisi mümkündür.
Bu konuda çekingen olmadan doğru doktora başvurup tetkikleri yaptırdıktan sonra tıbbi ya da cerrahi seçeneklerden birini tercih etmek hastaları böyle büyük bir sosyal problemden koruma açısından son derece başarılı olacaktır.